Evet, kanalıma hoş geldiniz. Tekrardan muhteşem bir içerikle karşınızdayım. Yeni bir yarışma bloğu, Ömer Çetinkaya burada.
Merhabalar.
Delegeniz, Sessiz Adam, Son Samuray. Evet, şimdi yarışma yerini göstereyim biraz.
Şu arayı güçlendirmek için bu oraya çek. Membran delmeden membranın altına.
Kanka hala Pyraminx devam mı?
Bunu ver, bunu.
Sende var
Ne diyorsun? Ben yarışmıyorum. Ben tövbe ettim Pyraminx'e. Tövbe ettim.
Halbuki podyumda gözüküyordun. Ama eski, o skorların eskidir artık.
Tabii.
Yalanlarının kanıtı kardeşim, bu ne?
Yok, ben bıraktım yani. Şeyde bıraktım. Ruhan bıraktım.
Sen şunu al, lazım olur. Erkek bugün eve erken git.
W C'ye rüşveti verildi hocam. Harbi podyumda mıyım lan? Ona göre yarışacağım. Ya. Evet, tek el ilk roundla başlıyoruz. Ömer Bey buyurun. Saygılar. Ben çok seviyorum. Bağırdığıma bakma. Ben seviyorum onu akşamları.
Kamera arkası.
<laughs> Kamera arkası. Oynama. Yakışıklı. Benim kanalıma kendini tanıtır mısın?
Efendim. Adım Sarp. Kanalım var. Ee, Art on altı'dan tanınmaktayım.
Bir daha söyle.
Art on altı ile tanınmaktayım, evet.
Çok güzel. Burnu da çok güzel ha, değil mi? Güzel çocuk oğlum bu. Kanka sen büyü.
Efendim.
Biz seninle marjinal çekim yapalım. Böyle Gandhi tarzı böyle. Bir şeyler yapıyorlar ya, onu yapalım. Çocuk da çok güzel değil mi? Çocuk da tatlı bir çocuk.
Çok iyi çözüyor ya.
Çocuk iyi bir çocuk. Güzel bir çocuk. Biz bu çocuğu seviyoruz. <laughs> Tekel e, ikinci grup ortamı. Şimdi abi iki bin, iki bin on bir LeBron abi bu adam. Ben de abi şey Steve Kerr.
Şey, doksan altı George.
Oo, ölümcül. Ben de Charles Barkley abi. Podyum yapar mıyım sence?
James.
Ha, olabilir. Tabii. Solak. Mi? Salıyor. Güzel adam sarp çözüyor. Kanka bol bol çek. Çek.
Neden olması lazım?
Elini korkak alıştırma. Bas bir.
Ha biliyorum biliyorum. Renkler.
Hazırım.
Nice old mate.
Karıştırma masasındayız.
Çek, çekme, çekme.
Cinayet masası diğer ismiyle.
Patron yok, çık dışarı. Sonra gel.
Kardeşim selam ver kameralarımıza.
Merhaba.
İsminiz nedir?
İsmim e, Benji Altaras.
Üniversite okuyorum.
Benjamin. Benji.
Benji mi?
Evet.
Benji diye benim kankam var da sen ondan biraz daha beyazsın tabii.
Benjamin mi? Benjamin mi?
He.
Çıkar lan cüzdanı. Kimliğe bakacağım.
T C kimliğini söyle lan.
Evet.
Sorguya mı çekiyorsunuz çocuğu?
Abi sen de kendini tanıt YouTube kanalımıza.
Ben Hollanda'da Groningen Üniversitesi'nde okuyorum.
Instagram'da benim şey İsok elli sekiz. Benim soyadım İsok mu sence?
Muhteşem. Birinci sınıf mısın?
İkiye geçtim.
Sen basket de oynuyorsundur ha.
Yok oynamıyorum.
Oynamıyor musun?
Ben.
Fiziken uygunsun. Bir ara seni şey yapalım biz.
Deneyelim, deneriz, deneriz.
Genç simaları. Vlogumuz kaldığı yerden devam ediyor öğle arasıyla. Tolga Bey'le. Hey.
Selam.
Selam. <laughs> Öğle arasında ben biraz geç kaldım. Benim gıtlığım. Bir araç geliyor. Karaköy sokaklarına indik. sekiz sıfır bir adamla. sekiz. Tolga sekiz sıfır bir. Tolga Karaköy.
O orada ip var, ip. Birisi aynen birisi ip uzatıyor, ben öyle çözüyorum.
Zaten bir şey var değil mi?
Yoksa yapamam ki.
Değil mi Tolga hocam? Sen kendini tanıttın mı ekranlarda?
Ben tanıttım ama eee, önceki videolarda o yüzden şey araya bir şey yap sen onu montajla.
Benim tamam. Atmadım mı ben? Ha, o zaman seriyi izleyin hocam. Tamamdır hocam. Yemek. E, kendi adıma konuşayım biraz. dört çarpı dört e, periti gelmese enara verajdı arkadaşlar. Hepsinde şey geldi, periti geldi. otuz üç, otuz iki, otuz bir, yirmi dokuz. Hepsi o helal periti. Ee, inşallah ikinci roundda daha şanslı olacağız. beş çarpı beş var öğleden sonra. Ona biraz daha hazırlık yaptım. Hani bir, bir dakika beş saniye, bir dakika altı saniye averajlarını görürsem çok sevinirim. Ama asıl hedefim e, bir dakika üç saniyelik P B'mi kırmak. bir dakika üç saniye benim P B şeyde beşte. Yarışma P B'm. Evde elli sekiz yaptım geçen. İnşallah öyle bir şey gelir. Bakalım göreceğiz. Ee, devam ediyoruz. Tolga Kaan Kantarcı da küp gofret tüketiyor.
Evet.
Q var mı hocam? Q'yu gösterir misin?
Q, Q,
Küp, küp gofret.
küp, küp sadece Q yok.
Küp gofret. Muhteşem. Emir sen yoksun vloglarda hiç, selam ver hocam.
Aa bak şu daha güzel. Pardon. Portakal.
Abi alma, ben yemem ya.
Tamam ben yerim.
Maalesef.
Ben yerim.
Ama ortak alacağız demedik mi?
Tamam o zaman.
Bak zenci alabilir. Çok tehlikeli.
Sen, seni mi kıracağım?
Bir daha vlogda yapmayayım dur.
Se, seni mi kıracağım?
Ne alalım? Hocam o portakal dışında hepsini seviyorum.
Çileklisi güzel. Ay insan portakalı sevmez mi?
Efendim diyor.
Allah yazdım, iki tane var.
Bahsi geçen kelimede K var.
Büyük harfle yazınca din anlamındaki Allah oluyor. Küçük harfle yazınca onun en iyi anlamına.
Diyoruz ki buna Q gelse ne güzel olur abi.
Hatta örnek vermiş işte şiir, bir şey şiirinin Allah'ı şu yazmış mesela.
Bu.
Örnek vermiş. Şiirin Allah'ı. İşte en iyisi demek.
Şu hayat kurtarıyor. Hocam e, bu Denizhan Bilyay. Benim prodijem. Ha, el vereceğim sana. Şu birazdan el vereceğim. Mustafa Çamlık şu an değil mi? Hayır. Çok önemli bir tören halindeyiz. Denizhan hazır mısın? Yeni Türkiye'deki yeni küpçülerden biri olmaya hazır mısın?
Tamam mı?
beş çarpı beş kötü geçti.
Ondan sonra abi İskender yürümeye başladı. Ben bir çekindim ilk başta. İskender
beş çarpı beş bitti, çok kötü geçti. Şimdi <laughs> yeni bir e, karakter açılıyor bu nokta.
Evet.
Kendinizi tanıtın efendim.
Sabancı Üniversitesi Millet Bağı'nda çalışıyorum. E, Mert'i on dört yıldır tanıyorum.
Maşallah. Maşallah.
Başarılarını takdir ediyorum.
İsminizi bahşeder misiniz seyircilere?
Yüksel Kö Ben Yüksel Köse.
Yüksel abi. Maşallah. Hocam e, izleyicilerime diyeceğiniz bir şey var mı?
Ee, şu
altı yüz yetmiş beş insan.
nasıl altı
altı yüz yetmiş beş takipçim var yani.
Ha. Ya Mert'i takip edin. Ee, dediklerini yapın. Ee, Mert'in e, nasıl başarıya ulaştığını öğrenin ve bunu uygulayın derim.
Teşekkür ederim.
Güzel.
Sağ olun. Sağ olun. O zaman e, Scube var. Scube'dan sonra ben gideceğim artık. Yeter bizden bu kadar değil mi abi?
Tamam. Aynen.
Hadi bakalım. Ya çağır şu adamı ya. Abi yine karıştırma lobisindeyiz.
Yok, video, video alma abi bunu.
Bunları mı?
<laughs> Yok, video alma.
Bunları hiç etik değil ama Sub-Saharan Wins'e bence bir şey yok.
Ondan kimse bir şey anlamaz ki ne olduğunu.
İmzasını şuradan screenshot yapayım da senet imzalatayım.
Aynen. Boş kağıda imza atmayın.